Arkadaşlar herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine bu videomuzda LUNC USDC tarafına bakacağız. Başlıkta da görmüş olduğunuz üzere USDC 2.0 söylentileri var dostlarım. Yani bu çöküşten bu yana, büyük çöküşten bu yana Mayıs ayından itibaren yani hep böyle bir söylenti söz konusuydu. Yine böyle bir durum söz konusu olduğunu söyleyelim. Detaylarını inceleyeceğiz. LUNC tarafına bakacağız. Genel kriptoyu yorumlamaya çalışacağız tabii ki de. Binance CZ'den de güzel bir açıklama geldi. O açıklamayı da sizlere aktaracağım. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam abone olup like atmanız. Bir de videoda bahsettiklerimizin hiçbiri kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Berlin Mind USDT madencilik platformundan günlük dolar kazanabiliyorsunuz. Kayıt olarak 60 dolar bonus bakiyenizi hesabınıza tanımlayabilirsiniz. Ardından buradaki VIP seçeneklerinden herhangi birini seçerek bakın buradaki VIP'lerden günlük gelir sağlayabilirsiniz. Biz yapıyoruz, herhangi bir sorun yaşamadık. Tabii ki de yapıp ya da yapmamak sizlere kalmış. Detaylı inceleme ve tanıtım videosu nasıl yapılır videosu açıklamalarda ve yorumlarda, kayıt linki de yine açıklamalarda ve yorumlarda. Gel gelelim konumuza. Öncelikle şu USDC 2.0 muhabbetine bir değinelim. USDC 2.0 çıkacağı söylentileri var. Stabil coin USDC'dir. Çöküşten bu yana sürekli yeni stabil coin muhabbeti oluyor. Bu asılsız haberler can sıkıyor başlığı altında bir tweet paylaştım aslında. Yine çok fazla gündemi, LUNC USDC gündemini meşgul eden bir konu. Çöküşten bu yana aslında arkadaşlar bu tarz gelişmeler hep oluyor. Asıllı ya da asılsız, resmi ya da gayri resmi hep bir USDC 2.0, işte USTN diye değişik değişik isimlerde yeni bir stabil coin çıkarma iddiaları aslında hep dolanıyor. Bunun asıl sebebi tabii ki de FUD ve spekülatif haber olma niteliğidir. Yani satış baskısıdır. Ana başlığı teması satış baskısıdır. Özellikle de piyasa kan ağlarken biraz daha insanların sabrı tükenmişken bu tarz satış baskıları yiyebilirsiniz. Aman dikkat edin. Önümüzdeki süreç bahar sürecidir. Önümüzdeki süreç güzeldir. Bu süreçte biraz daha sabretmekte fayda var arkadaşlar. Böyle asılsız iddialara aldanmayın. 2.0 USDC ya da yeni stabil coin 1 dolar sabitli yeni stabil coin çıksa iyi olur mu? Tabii ki de tartışma konusu. İyi de olabilir, kötü de olabilir ama bu tarz dediğim gibi gelişmeler gördüğünüzde okuduğunuzda bilin ki bir satış baskısı olduğunu unutmayın. Binance CZ bir tweet paylaştı. Bu tweette şöyle şunlara yer verdi. Dedi ki benim dünyamda bir görev üzerinde ne kadar çok kişi çalışıyorsa o kadar yavaş ilerler. Bir görev üzerinde ne kadar az kişi çalışıyorsa o kadar hızlı yapılır. Şimdi bu tweet'i biz alıntıladık. Neden alıntıladık? Çünkü burada aslında zaten LUNC ile ilgili sayfalarda aynı benim düşündüğüm gibi şeyler paylaşmış. Şimdi biz Terraform Labs olarak LUNC, Luna USDC tokenları olarak arkadaşlar çok fazla söz sahibi olan insan var. Eğer kafadan bir ses çıkıyor. Ne kadar fazla kişi çalışırsa da o kadar yavaş ilerliyor aslında. Binance CEO'su CZ'nin de dediği gibi bizzat LUNC'a da bir burada gönderi de yapılmış olabilir aslında ya da biz biraz bu durumu abartmış da olabiliriz ama önemli güzel bir tweet. LUNC'u da içine alan, kapsayan bir tweet. Şimdi gelelim asıl konumuza. Şimdi burada Junior Crypto tweet'i 16 saat önce son 2 yıl içinde gerçekleşmesi beklenilen gelişmelerden bahsetmiş. Önemli gelişmeler. Burada tabii ki de ev ve araba fiyatlarına da değinmiş. Onlara da bakacağız ama Bitcoin yeni rekorunu kıracak diyor son 2 yıl, önümüzdeki 2 yılda. Bunu zaten halving ve boğa ile birlikte biz böyle bir şeyin olacağını hep söyledik ama Bitcoin dominasyonu %60'a yükselecek. Bu oldukça güzel bir iddia. Çünkü şu anda bile %50'ye yükseldiğinde belli başlı altcoin'lerde 10x, 20x artışlar gözlemleniyor. %60, %70 gibi piyasa hakimiyetine Bitcoin eğer ki ulaşırsa, ki boğa sezonunda ulaşacaktır, altcoin'lerin çoğu 50-100x yapacak. Bunu tabii ki de aslında asıl olan altcoin LUNC, bizim ilgilendiğimiz LUNC da burada güzel bir ivme yakalayabilir. Dolar 40 lira olacak, ev fiyatları %25 düşecek, ikinci el araba fiyatları ortalama %20 düşecek demiş. Yine bunlar da diğer bilgiler. Tabii ki de bu kişinin düşüncesi bunlar. Biz de bunu dedik paylaşalım. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bitcoin önümüzdeki yıl rekor kırar mı? Halving özellikle son 2 ay kaldı yılbaşına. Yılbaşından sonra 2024'ün ilk çeyreğinde halving beklentisi de var. Onu da unutmamak gerek tabii ki de. Ya genel piyasa genellikle şu anda sıkıcı ilerliyor aslında. Çok fazla bir gelişme yok. Düşen trenddeyiz. Sabretmemiz gerek. Gelişme oldukça ben sizlere aktaracağım. Takipte kalın. Aman diyeyim, yanlış yalan haberlere inanıp, yanlış yalan YouTuber'lara inanıp da elinizdekinden olmayın arkadaşlar. Alttaki açıklamalarda ve yorumlardaki linkleri de inceleyebilirsiniz. Günlük dolar kazanmak isteyen dostlarım varsa yine söyleyelim, yapıp ya da yapmamak sizlere kalmış. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.